Selam çocuklar ve her zaman çocuk kalanlar. Sağ tarafımda Zeyzey, sol tarafımda Çaça'yla Brawl Stars'la karşınızdayız.
Hello. Selam arkadaşlar.
Şimdi bu oyunu dün attığım videoda oynamıştık.
Evet.
Çocuklarım bana bu oyunu öğretmişti. Az çok öğrendik.
Evet. Evet.
Bugün takım kurmayı öğrettiler ve üçümüz aynı takımdaymışız. Şu an ne yapmam gerektiğini kesinlikle bilmiyorum.
Anne şimdi savaş topu olacak.
Şu an en yüksek şu an
Çünkü zaten benim en yüksek
Ya şurada dükkanda ücretsiz bir şey var. Bunu alayım mı?
hediye vardı.
giriş ödülü.
Aldın mı?
15 altın veriyor.
Dükkan şeyde şu dükkanın yanında. Hayır, onu alamıyorsun, o yarın.
Anne bu şey.
Şimdi şu çıkan şeye bas.
Yok, o yarın değil. Anne şu çıkış şeyine bas.
Çıkan.
Ha.
Şimdi.
Hazırım deyip başlayabiliriz.
Aa. Ha.
Savaş mı yapacağız?
Evet. Savaş yapacağız anne, gol atmaya çalışacağız iki tane.
Anne, istersen bana savaşçı öner, yani bu karakterimden değilsen.
Gol mü atmaya başlayacağım?
Evet.
Gol atmaya çalışacağız anne.
Ben onu çok iyiyim.
Ben asla.
<laughs>
Hashtag I'm so gonna win everything.
Elden geliyor.
Okay baby.
Evet.
Bence kesinlikle. Ben hiç bilmiyorum.
At topu.
Birini öldürdüm galiba. Mı?
Şimdi karakter.
Tek oynayabiliyoruz arkadaşlar biz.
Hayır.
Atarsın onu.
Ben kalede mi
Atarsın onu. Vur.
<laughs> 1-1.
1-0'dan 2-1'e geçiyoruz.
<laughs>
Ben rakibe vurdum.
Tabii.
Peki benim sevinmem.
Ben şimdi şey seviyorum.
Ne yapayım?
Aa.
Bunu açacaksın.
Aç.
Yok, ben bugün oynamamışım.
Süper Ender. Süper Ender.
Ah be Süper Ender.
Anne bende de var.
Süper Ender.
Aa ben. 1,
Tamam, 1,
Bende de Süper Ender çıktı.
2,
2, 3.
3.
Bende de Süper Ender çıktı.
Aa.
Altın. Sen de?
İkimizi de şans.
Ben daha açamadım.
Çok da bir şey yaramıyor.
Bana yeni bir ödül gelmişti. Ödülüm nerede?
Çok da bir şey yaramıyormuş.
Ödülümü toplamam lazım.
Ses efektlerini birazcık şey yapalım. Bir dakika.
Aynen.
Kısayım çünkü izleyenler rahatsız olabilir. Evet.
Anne bak.
Kupam 62 tane olmuş. Ne yapıyor? Görev. Günlük görev alayım mı?
Al.
Anne al, günlük görev geliyor ya.
O çok lazım.
XP veriyor anne bu sana.
XP verince de ödül alıyorsun.
Mesela anne Nita, El Primo bir de Buzz.
İkisinden biriyle kaç kere? 3 kere oynarsan XP veriyor.
3 savaş kazan.
Onunla da şuradaki görev.
3 savaş kazan.
Evet. Şu şeylerden veriyor.
Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi tek
Yeniden futbol maçı yapacağız.
Yes.
anne benim bak anne ben 9 kupa daha aldıktan sonra yok. Senin de
Ne
anne elmas kapmaca oynayabilmemiz için senin de şey açman gerekiyor. 100 kupa olman gerekiyor.
Evet senin daha sen. Yani 100 kupa olmaktan
Tam 62 olmuşum zaten. Az kaldı. Hadi bakalım.
benim
Ben sadece öldüreceğim.
topu alacağım.
Ne? Altı.
Ya hayır ya. Kesin gol yedik.
Of kardeşim.
Yedik dedim ya. Bu de sana.
Ya boşuna atladım ya.
Al.
Gerçekten çok tebrik ederim.
Ben de öldüm. Çaça da öldü. Allah kahretmesin.
Ben 3 kupa kaybettim.
Ben bir kupa kaybettim. Sen?
0.
3 kupa kaybettim.
Başta, o zaman baştan oynayalım hadi daha.
Anne bana savaşçı öner.
Tekrar oyna diyorum. Mecbur çıktık.
Bana savaşçı öner. Üzerine tıklarsam. İstediğini öner. Bu da kalabilir istersen.
Savaşçı önereyim.
Kardeşim senin takımın ortak ya.
Hangisinin kupası güzel bakayım. Rosa'yı çok beğendim.
Kupaları böyle.
Rosa al.
Anne karşıma atlayan.
Sen tıklasana, ben alabiliyorum.
Anne karşıma atlayanlar el kaldırsın.
Time to take care of the weeds.
Çok tatlı. Ne?
Karşıma atlayanlar el kaldırsın.
Hayır olmaz. Onun kupası yüksek olduğu için bize şey geliyor değil mi? Yüksek.
Evet anne karşı.
Olsun, önemli değil.
16. Pardon ben Emz'den düştü sandım.
Başlıyoruz.
Hücum.
Oo.
Ya karşım senin sayende vallahi bu sefer yine zor rakip geliyor.
<laughs> Ben adamları öldürme niyetindeyim.
Sen adamları öldür, ben
Onlar biriniz gol atın. Ben adamları öldüreyim. Aa, gol. <laughs> Hadi bakalım.
Çok basit şimdi rakip.
yıldız oyuncu kartım olacak.
Beni kim öldürdü ya?
Her şey sana bağlı. Öldükten sonra gol yemeyi nasıl başarıyor?
Hadi bakalım götür.
Ben de çok.
Ben öldüm. Gol geldi. Siz kimmiş ya? Siz bir vatandaş. İğrenç. <laughs>
Ya.
Gene 1-0 oldu.
Arkadaşlar benim 2000 kupa
Olsun olsun alacağız.
Anne takımdan atıldım yazdı.
100. Takıma geri al. Takıma geri al. Oynayacağız. Biz bu maçı alacağız. Ben şu an 60 kupadayım. 100 kupa yapana kadar oynayacağım.
Ben de o zaman güzel bir karakter alayım böyle. Güzel oynayabileyim. Colt alacağım.
El Primo.
Tamam.
Bir dakika, benimkinin sesini dinleyin.
Ama.
Jessie. Aa.
Hayır. Hayır. Tamam. Hazırım ben.
Bir dakika kostümünü seçeyim. Anne bu mu olsun?
Aa, ama makyajı kaldı.
Tamam bu olsun.
Saçını boyamayı unutma kardeşim.
Too pretty for pain. Time for trouble.
Maskara nasıl olur mu? Hazırım ben.
Rujla sür kardeşim.
<laughs> Bu kadar. Hadi inşallah. Bak ben söylüyorum. Ben karşıdaki adamları öldürmeye gidiyorum. Tamam ben öldüm.
Kardeşim ben sizin gelmenizi bekliyorum.
Ben de öldüm.
Sen benim gelmemi
Sen içeri geç.
Jackie.
Yürü yürü gole.
Kaldım.
Woo! Bak tam bir takım oyunu yapıyoruz. Çaça sen topları götürüyorsun Zey Zey. İkimiz bir adamları...
Anne bana pas at.
Ben nasıl pas atıldığını bilmiyorum ki.
Ya anne.
Vurmanın nasıl olduğunu bilmiyorum.
Anne. Anne sağ ol.
Hah, al yürü.
Kardeşim alıyorum.
Bomboş yürü.
Pas at.
Ah ben at golü artık. Hadi bitti.
Yes.
<laughs> İşte bu. <laughs>
Yani.
Lan milyoncu kardeşim.
Anne. Anne bana tebrikler bas. Kardeşim sen de bana tebrikler bas. Süper tebrikler yapalım bana. Yani ben hak ettim abi.
Güzel, artı 8. Hadi bakalım 100 kupa oluyorum.
Ben de
Sen 100 kupa oldun mu? Kaç kupadasın?
bir kupada kalmış.
99 kupa oldum.
<laughs>
Ben de 2000.
Hadi baştan.
Arkadaşlar ben de
Showtime.
Değil mi? Biz bu turu benim sayemde
2332'yim ya.
68, 68.
kazandık.
Hayır. Senin sayende falan yok. Nasıl biliyor musun? Birimiz adamları öldürdük. Kaleyi boşalttık.
Evet.
Yeah, this is just a side gig.
Birimiz topu Ne konuşuyorsun ya? Ben konuşuyorum. Sus be.
Kardeşim değişik karakterini.
Buzz Lightyear to the rescue.
İlk başta
Anne bir dakika. Şu Müca'nın karakterini bir sesini dinleyin ne olur.
karşım bir önceki karakteri değiştir.
Sessiz bir.
Bazı bu şey oyun.
Testing 1, 2, 3. Testing.
Karşım koltuğu seç.
Bir kere Müca'yla oynayacağım.
Karşım
Hazırım.
Tamam acaba.
Mico'yla sen çok kötü oynuyorsun. Sen kaybedeceksin diye biz kupa kaybediyoruz.
Testing 1, 2, 3. Testing.
Bir şey söylüyor, değiştirsin.
Neyse sen kardeşim.
Değiştir ya.
Ben Mico'yla oynamak istiyorum.
Sen Mico'yla çok kötü oynuyorsun. Berbat.
Ya adam akıllıca hadi oynayalım. Bak bu anlaşmazlıkları aradan çıkartın. Takım olacağız diyorum bak. Takım takım.
Tamam.
Yener miyiz?
Yenebiliriz.
Ben öldüreceğim. Topu kim alıyorsa alsın. At topu git. Bomboş kale boş. Al topu.
Anne gel.
Alamadım.
Karşım al.
Öldüm.
Ben de.
Oo, işte bu.
Ayağım kırıldı.
Hayır. Bak bu çok önemli. Ben gol. <laughs> Hepsini ben öldürüyorum ama fark ettiniz mi?
Evet. Annemle ikimiz öldürürüz karşı.
Aynen. Biz öldürüyoruz. Arkadaşlar gol atıcı.
Benim o ilk attığım gol de gizli gizli çalayım.
Hadi bakalım kaç level olduk?
Tekrar oynayalım bir kere.
Ben şey
75 level oldum.
Tekrar oyna.
Aa ben çıktım.
Tekrar oyna. Neyse çıkış.
Karşım çıktığı için.
Kaç oldum?
Elmas kapmaca açıldı bende.
77 seviye oldum. Bize de açılıyor. Hadi devam et.
Ben biliyorum.
El Primo!
Ama artık seç bir savaşçı.
Kim?
Ya kardeşim Miko ile oyna işte.
Ha, ben mi?
Yok ben.
Miko ile sen çok iyi oynuyorsun. Şimdi rakip.
Hazırım.
Countdown to chaos.
Anne bir şey rakip çok basit ya. Rakipler çok basit çıkıyor.
Hayır. Taktiğimiz çok iyi. Öldürüyoruz. Çaçı top sürüyor. Bak unutmayın.
Anne bir şey gelir ya.
Evet.
Öyle
Benim arkam. Dön.
Zero.
Yürü geliyorum.
Yandım yandım yandım.
Top nerede? Kimde? Ben gelemedim. Hadi bakalım bir daha. Al topu. Yürü yürü yürü, ben onları öldüreceğim hadi.
Vur.
Bas, kimse kalmadı hadi. Allah ben öldüm.
Kaçırdım. Dön geri. Dön geri karşı.
Dönemiyoruz, hepimiz Top gelmek üzere, koş.
Hayır. Ben de.
Al topu git. Şimdi öldüreceğim onu.
Hayır. Hayır.
Git sen, biz öldürüyoruz, git. <laughs>
Annem bana yine like atın bence.
Bana.
Bana hiç atmıyorsunuz. Çok alaşağı diyor.
Ben anneme attım.
En çok ben öldürmüşüm, gördünüz mü? Çok alaşağı etmişim.
Ben de 3 kişi aynı kişi öldürmüşüz.
<laughs>
Hayır pardon, ben karşımkine bakmışım.
Anne ben sana puan verdim.
Annem oldu.
En çok iyileşme, en çok 8.
İyileşme
Hadi bakalım.
Bak sana şey, diğer çocuğun bana veriniz mi bunlar?
Tamam, vereceğiz.
Veririz veririz.
Şimdi artı 8 daha aldık. Kaç oldum? Sen 100 oldun.
Evet ben 118 oldum
Wow!
Bana kazanma
hatta.
Süper Ender. Süper Ender. Süper Ender. Wow.
Oha.
87 oldum. Hadi 100 olacak.
Hadi.
Videonun sonuna kadar bakalım. 20 dakika içerisinde 100 olacak mıyım?
topla.
Hayır, bir dakika dursun. Dursun dursun sonra.
Hazırız.
Savaş. Şu
Çabuk hazır.
Bir karakter seçeyim.
100 olalım.
Hayır hayır karşı.
Bence biriktireyim onların hepsini, sonra hepsini toplu olarak açayım.
Hayır kardeşim Mico'yla sen çok iyi oynuyorsun.
Hadi artık.
Dice, dice, baby.
Okey değilim ya.
Taktik aynı taktik.
Tamam.
Tamam.
Şu karakter bende var şimdi.
Rakip zor.
Ben dövüyorum sizi. Öldürdüm lan. Gol! <laughs> Çok kolay gidiyor bu iş.
İşte zor değilmiş ya.
Hadi bakalım. Çünkü taktik çok iyi. Kime tek attım? Ben daha ölmedim.
Ben öldüm.
Kimse götürüyor. Gol! <laughs> Bu çok iyi. <laughs>
Anne.
Oha.
Yıldız oyuncu ben seçilmiştim. Oyuncu ben yaptım ama.
Bana ver.
Karşım anneme ver. Anneme ver annem. Annem bu turu gerçekten hak etti.
Ne güzel öldürmüş o insan.
Anne sen bu turu gerçekten en çok hak eden kişiler.
<laughs> Devam. Kaç? 100 olduk mu ya? 96. 96. <laughs> Son maçımız. Son maçımız bak çok önemli. Çok önemli, tamam, bunu da alıyoruz.
Son maç alıyoruz.
I'm so overpowered
98.
Ya hayır ya.
about this.
<laughs> Hayır ya.
Son maç.
Hadi bakalım.
El Primo!
Ne olursun yenelim.
Hazır.
El Primo hadi bakalım.
Hadi. Hadi Çağlar, hadi Çağlar.
Ben seçtim.
Hadi çak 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 çak.
Bu seferlik değiştirelim mi görevleri? Tam diğer tur değiştirsek. En azından. Ben kale yapsam.
Annemi, hayır kardeşim ben çok güçlüyüm.
Ben şu 100 kupayı tamamlayayım.
Ön yeri alanda ben sürekli baskı yapıyorum.
100 kupayı 100 kupa. Kupa yalnız.
Ha. <laughs>
100 kupayı tamamlayayım. Şu elmas toplama ama ne diyordunuz onu oynayalım, tamam mı?
Elmas kapmaca.
Ha tamam. O çok
Evet, kapmaca.
çok.
Ay. Deme. Deme.
Olan var ya çok zor.
Ben gene... Ay, ben öldüm ya.
Bende. Defans bende oldu.
Eren Bey.
Hepiniz mi öldünüz? Ah be. Ya hayır ya. 20 dakikada olmadan ben 100 kupa olamayacağım. Hayır hayır hayır. Gene öldüm ben ya. Hayır ya.
Çıkardı.
Çizgiden çıkardı.
Biri bana
Ya kardeşim ya.
Aa. Top gitti.
gördüm. Eyvah. Sultanım eyvah. Sultanım.
Top.
Ben artık kaleciyim. Anne.
Ya beni öldür. Top.
Çıkardı. Çıkardı.
Of. Maç gidiyor.
Hayır.
Hayır ya. 98 kupada kaldım ya.
97 düştü. Ya benim 3 kupam 97 kupada gidiyor ya.
Çok mutsuzum.
Anne neyse sorun yok. Bu turu kazanmadan döneceksin.
Ama 20 dakika şeyini totemini tutturamadım. Hayır ya. Çok moralim. 97 kupadayım.
El Primo is here.
Yeneceğiz bunu, tamam mı?
Bunu yenmeden.
Ama çok güzel kıran kırana bir mücadele oldu ya.
Evet ya çok zevkliydi.
<laughs>
Bir iki tane çizgiden çıkardı kardeşim.
Ben de diyorum sonra neden boğazım ağrıyor?
Ben topu aldım, nasıl gittim ama.
I'm so overpowered
Annem
Ben de diyorum neden videolardan sonra benim boğazım ağrıyor?
about this.
Neden acaba? O kadar çekişmeli ki bağırıp duruyorum.
yendik, yendik.
Yes!
Yes.
Her zamanki gibi görevler.
Top kimde? Gol! <laughs> Biz öldürüyoruz, sen devam ki. Götür topu kimde? Ben nasıl götüreceğim? Ah, öldüm.
Karşımda.
Sen de mi öldün?
Değil. Anne karşım do çabuk.
Boş ver, ben gidiyorum.
Karşım oyna.
Ben gene öldüm. Koş. Hayır hayır, kaleye gelmesin de. Top bende mi?
Ya of ya.
Top bendeydi.
Boğazımı hissetmiyorum.
Eyvah, gol geliyor. Eyvah, uç uç uç, al git.
Pas ver.
Biz 1-0 öndeyiz.
Karşım at bunu.
<laughs> İşte bu.
Yes.
Ve ben 100 kupaya.
Yes.
103 kupa oldum. Süper. Çıkış.
Mükemmel arkadaşlar. Tarihi anlardan biri.
Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.
Bye bye. Bye bye.